Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri Düzce'nin Akçakoca ilçesindeki sahillerde selin izlerini silmeye devam ediyor. Ekipler 3 gündür sahillerde temizlik çalışması yapıyor, denizdeki ağaçları çıkartıyor. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar da yapılan çalışmaları yerinde inceledi ve bilgiler aldı. Temizlemede ekibinde bulunan dalgıçlar balçık nedeniyle hiçbir şeyin görünmediğini belirterek, “Üzerine kum gelmiş, altı komple balçık. Yukarıdan köylerden gelen tarlaların çamuru, kumları, görünen tahtaları, ağaçları ne varsa aldık ama çoğunu çamur altına gömmüş” diye konuştu.
Balçıktan dolayı ayağın gömülüyor zaten. Ama görüş olarak bir şey göremiyorsun balçıktan dolayı. Çünkü üzerine kum gelmiş. Altı komple balçık. Yukarıdan köylerden gelen tarlaların kumları, çamuru. Yani zaten üzümüze bizim gördüğümüz tahtaları, ağaçları ne varsa aldık. Ama çoğunu çamur alta gömmüş yani.
Bakan Yardımcısı Birpınar bölgede 500 yakın binanın hasar gördüğünü belirterek, “Bu süreç devam ediyor ve öncesinde Doğu Karadeniz bölgesinde de aynı olaylar yaşanmıştı” dedi.
Büyük bir sel felaketi meydana gelmişti. Maalesef 7 tane vatandaşımız vefat etmişti. Bunların 4 tanesi de yavrumuz, çocuklarımızdı. Öncelikle Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Bu yöredeki insanlarımızın başı sağ olsun diyorum. Ailelere sabır diliyorum. Tabii bu inanılmaz bir yağıştı. İklim değişikliğinden kaynaklanan 160 kilograma yakın bir metrekareye yağış düştü ki bu bir senede oluşan yağışın yarısı bir saat içerisinde oluşmuş bir yağıştı. İşte gördüğünüz gibi bu yoğun yağışın ve beklenmedik hava olayları sürekli olmaya başladı. Bu da iklim değişikliğinin bir parçası ve buna uyum sağlamak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Bunun etkileri de maalesef hem turizme, hem tarıma, hem hayvancılığa, hem de altyapıya ciddi zararlar vermeye başladı ve bu süreç devam ediyor ki bunun öncesinde biliyorsunuz Doğu Karadeniz'de de aynı şeyler yaşanmıştı. Hem can kayıpları oluyor hem mal kayıpları olmaya başladı. Bunlara karşı uyum sağlamak, tedbir almak lazım. Öncelikle de bu dere yataklarında bulunan ki bizim tespit ettiğimiz 500'e yakın bina hasar gördü. Bunun içerisinde 197 tanesi şu anda yıkılmayı bekleyen, 66 tanesi özellikle heyelandan dolayı zarar gören yapılar var. Bunları bizim Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz ve Düzce İl Müdürlüğümüz bütün tespitleri yaptı ve bunları yıkacağız. Onların yerine de vatandaşlarımıza daha uygun yerlerde oturmaya çalışacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar, turizm ilçesi olan Akçakoca'da ciddi sıkıntılar başladığını, vatandaşların rezervasyonlarını iptal ettirdiklerini ve geriye döndüklerini belirterek, Turizm cenneti olan bu güzel ilçemizi İstanbul'a çok yakın olan günübirlik gelinebilecek yeri eski güzel günlerine kavuşturmak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak buradaki sahilleri, plajları ve dere ağızlarını temizlemek istediğimizi söyledik ve bakanlığımızın Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü ekipleri buraya geldi dedi.
Turizm ilçesi olan Akçakoca'mızda da çok ciddi sıkıntılar başladı. İnsanlar rezervasyonlarını iptal ettiler, geriye döndüler. Turizm cenneti olan bu güzel ilçemizi İstanbul'a çok yakın olan, günübirlik gelinebilecek yere tekrar eski günlerine kavuşturmak için Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak öncelikle buradaki sahilleri ve plajları ve dere ağızlarını temizlemek istediğimizi söyledik ve bakanlığımızın Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü ekipleri buraya geldiler ve şu anda temizlik çalışmalarına 3 gündür devam ediyorlar. Yaklaşık 60 kilometrelik bir sahil şeridini, yani Melen ağzından ta Akçakoca'nın ilerisine kadar bütün bu sahili tertemiz yapacağız. İşte gördüğünüz gibi sadece sahildeki temizlik değil, aynı zamanda denizin içerisinde de bulunan kütükleri ve atıkları da çıkarmak için dalgıçlarımız, 6 tane dalgıcımız var. Burada sürekli çalışıyorlar. Aynı zamanda derelerden biriken o milleri de buradan çıkarmak istiyoruz. Yani Akçakoca'yı eski günlerine kavuşturmak, temiz, temiz sahillerini eski haline getirmek için bakanlık olarak mücadele veriyoruz. Bunu da tertemiz sahil, tertemiz deniz oluncaya kadar da bunu buradan gitmeyeceğiz. Burayı yapacağız.
Şunu unutmamamız lazım, bu felaketler devam edebilir diyen Bakan Yardımcısı Birpınar konuşmasına şöyle devam etti.
Ama şunu unutmamamız lazım. Bu felaketler devam edebilir. Bunlara karşı tedbir almamız lazım, çalışmamız lazım. İklim değişikliği maalesef çok ciddi bir şekilde etkiliyor. İklim değişikliğine çok fazla sebep olan bir ülke değiliz. Tarihi sorumluluğumuz yok ama çok fazlaca bundan etkilenen ülkeyiz. Yani hem Akdeniz Havzası hem Karadeniz Havzası ciddi hortumların geldiği, acayip hava olaylarının meydana geldiği bir ortam yaşamaya başladık. O günler geliyor. Dolayısıyla tedbir almamız lazım. Özellikle dere yataklarında bulunan vatandaşlarımızın daha tedbirli olması lazım. Belediyelerimizin önceden tedbir alması lazım.
Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar, MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz ile birlikte bölgede incelemelerde bulunmasının ardından bölgeden ayrıldı.